Antalya'da film sahnelerini aratmayan bir soygun ortaya çıktı. Kendilerini polis olarak tanıtan bir grup sabaha karşı bir villaya sahte operasyon düzenledi. Olay 29 Aralık 2025 günü Muratpaşa ilçesinde yaşandı. Aralarında aktif görevde bir polis memuru ve emekli bir polisin de bulunduğu şüpheliler polis kıyafetleri giyerek villanın kapısını çaldı. Arama ve el koyma kararı olduğunu söyleyen şüpheliler içerideki iki çalışanı kelepçeleyerek etkisiz hale getirdi. Ardından yaklaşık 4 milyon dolar değerindeki kripto varlığı soğuk cüzdan üzerinden kendi hesaplarına aktardı. Olay sonrası başlatılan soruşturmada 13 şüpheli gözaltına alındı. Şüphelilerden 10'u tutuklanırken aralarında Rusya, Kazakistan ve Belçika uyruklularında bulunduğu öğrenildi. Ele geçirilenler arasında silahlar, yüklü miktarda para ve sahte polis kimlikleri yer aldı. Soruşturma çok yönlü olarak sürdürülüyor.